Baksana hepsine cam. Tarih çekmişiz hemen.
on üç numara mı? İçinde ne var şimdi?
Parçalar.
He.
Bu getler hep şey yapmış.
Gördüm. Cihangir! Neredesin? Hadi gel lastik değiştiriyoruz gel.
Evet, lastikler değişiyor.
Sıfır takıyoruz. Torun lastik farkıyla.
Hoca. Şu teker bak. Abi teker de bunu da siz bakın. Teker bu.
Aynen bizim gibi abi.
Cihangir gel lastiği değiştiriyoruz gel.
Yani merkeze gidiyorsun, dereceye gidiyorsun.
Gel baba gel lastiği değiştiriyoruz.
Bu havayı vuruyor.
He.
O yere yapışıyor. Üzerinde bir tane var.
Ne var mesela? Kedi mi var yoksa? He? Kedi nerede?
Kedi var.
Kedi sen neredesin?
Bu ne bu da? Bu da.
Arabanın altında kedi mi var? Piş, piş. Gel hadi gel.
Gel.
Gel kedi gel. Cihangir sana bir şey yapmaz. Hadi gel.
Hadi lan.
Ay, gitti. Hadi gel gel hadi gel.
Dur ben şimdi.
Yaramaz kedi gel. Hadi gel Cihangir lastikleri değiştirelim. Gel sana lastikleri göstereyim, yeni lastiklerimizi.
Evet.
Arkadaşlarına göster bakalım traktörün lastikleri yenileri neredeymiş?
Bak burada.
Evet, on dört numara takıyoruz. on üç çıkarttık, on dört.
Bak burada bir şey var lan. Burada bir şey var.
Evet, bu yeni lastik. Yeni lastiklerimiz bunlar. on dört numara.
Bak bu tekerlek.
Evet.
Tekerlek.
Hı.
Evet de. Bak.
Gel gel bak.
Şimdi ister bize ne olmazsa bunda bir tane ayarla
Bak taktık.
Emmi ya bugün bulsam bugün gel müdahale ederim.
ya. Vallahi şimdi hatırımda mı bilmiyorum.
Hatırımda hatırımda da düşmüyor. O şey lastikler kalmadı.
E bir sırada Antep'te, ya ben Antep'e geçsem adam kötü lastik vermez.